Efendim İzmir'in Kemalpaşa ilçesinden selamlar, saygılar. Yine bir danışanımızla birlikteyiz. Üzerinize 7 tane büyü yoluyla gelen kafir cinni tespit etmiştik. Doğru mu?
Doğrudur.
Doğru. Üzerinize tespit edip size ekran alıp daire içinde attığımız musallatlıyı dairenin içinde gösterdim.
Doğrudur.
İmha ettim, yaktım.
Evet, doğrudur.
Yaktım. Şu andan itibaren bütün kafir cinniler, büyü yoluyla gelen kafir cinnilerden kurtuldunuz. Bu işlemden sonra elma sirkesiyle güzelce temizlenin, silin, için.
Elhamdülillah.
Elma sirkesi günlük yaşantınızın ritüellerinde iç içe olun arkadaşlar. Elma sirkesinin olduğu yere cinler, şeytanlar giremiyor. Nefret ediyorlar. Ama öyle şeyler var ki büyü yoluyla gelen sirkenin menbaını özünü de döksen gitmiyorlar. O işte biz devreye giriyoruz. Canlı canlı gösterdim abi mahlukatları.
Evet.
Hepsini gördünüz. Bu saatten sonra tertemizsiniz. Ama günahkar bir yere gidersiniz. Birhaneye gidersiniz, alkol alırsınız, zina edersiniz. Günah kapıları açılır bedenin. O kapılardan Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifinde buyuruyor ki kanın damarda dolaştığı gibi cinler ve şeytanlar damarlarında dolaşır. Bir parmak boğumu kadar bıdık bıdık görünen bu varlıklar 2,5 metreye, kalp gözü açık olanlar varsa sağımda var, 2,5 metreye kadar yükselip kılıçlı Abdullah abi, Musa abi var, Celil abi var, 3000 kişilik ordu bunları görebiliyor. Yeğenim geçen gün öyle mi Sıraç, kapı açıldı.
Evet, kendi kendine açılmıştı.
İçeri girdi, askerim geldi dedim, şaşırdın değil mi?
Evet, hatta kapı böyle yavaş hafif hafif açıldı. Ben de baktım sanki orada bir şey var ama hissetmedim, hissettim.
Göremedin.
Görmedim, hissettim.
Görmedin. Askerimin kapının açtığını, bardaklar oynuyor, eşyalar oynuyor. Tabi musallat anlamında değil, hizmet anlamında yapıyorlar bunları. Biz metafizik ve biyoenerji uzmanlığı alanında olduğumuz gibi bizde dededen hocalık da var. Dedemiz Şeyh Seyit El-Kadiri, Mehmet Hoca anne tarafım Ehl-i Beyt'tir. Baba tarafım Boşnak'tır. Ben Seyit değilim arkadaşlar. Seyit olan annem, Seyit olan annem. Eğer babam Seyit olsaydı ben de Seyit olurdum. Dedemin evine deli girenler akıllı çıkıyordu. Bana felçli hastalar gelmesin. Bana psikiyatrik hastalar gelmesin. Bizim alanımız büyü sihir iptali, öyle mi abi?
Evet.
Cin musallatı. Ama adam umutlanıyor. Diyor ki bunların etkisiyle oluyorsa o hastalık da gider diyor. Gidenler var. Felçli insan felçli insan ayağa kalktı. Var, videosu var, attım. Canlı yayında yerlerde sürünen adam, anksiyetesi olan adam, evden dışarı çıkamayan adam bir sürü psikolojik bipolar anksiyete düzeliyor. Ha bu umutla gelirseniz gelin. Ama ben %100 garanti vermem. Benim garanti verdiğim şey üzerinizdeki mahlukatları yok edeceğim. Üzerinizdeki varlıkları yok edeceğim ve büyünün etkisiz ve tesirsiz hale getirmek. Sizler de bir bakım yaptırmak isterseniz telefon araması yapmıyorsunuz. Yakın çekim bir yüz resmi, bayanlar makyajsız olarak resim atarsa iyi. Yakın çekim yüzünüzü inceliyorum. Ücretsiz bir bakım için bize yüz resminizi atın, bakım yapalım. Emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet olun. Hoşça